Baba.
Hoş geldin prenses.
Bu ne? Baba sen bu kadar kötü olmak zorunda mısın ya? İnsanları evinden çıkarmak ne demek? Vicdansız mısın sen? 3 kuruş için niye yapıyorsun?
Ya benim derdim para mı sanıyorsun? Benim derdim sensin. Bu insanlar eğer seni buraya geri gönderselerdi bunların hiçbiri olmayacaktı Aleyna.
Benim yüzümden mi eziyet ediyorsun insanlara?
Biraz zorluyorum diyelim.
Tamam. Ben villaya geri dönersem bütün bu senet saçmalığı bitecek mi? İyi. Dönüyorum. Seninle yine aynı evde yaşayacağım.
Bana neden böyle yapıyorsun Aleyna? Ha? Benim şu hayatta en çok değer verdiğim insan sensin ve yanımda olmanı istiyorum. Bunun nesi garip?
Emir'i ara baba. Rahat bıraksın insanları.
Efendim Aziz Bey.
Emir, o ihtarı hemen geri çek.
Nasıl? İhtarı geri mi çek? Peki Aziz Bey, siz nasıl isterseniz. Ben o zaman şimdi söylüyorum Berin Hanım'a.
Vaz mı geçmişler?
Peki.
Efendim Aleyna.
Babamla konuştum Aysel. Borcunu istemeyecek, sizi de rahat bırakacak artık. Ben de villaya geri döndüm. Artık buradayım.
Nereden çıktı o ya?
Konuşuruz sonra, anlatırım ben sana. Babam artık sizle uğraşmayacak. Bunu bil yeter.
Aleyna villaya dönmüş. Aziz vazgeçmiş herhalde ev almaktan. Ya kız baya baya kendini bizim için feda etti.
Gün geçtikçe daha da bile eğleniyorum şuna. Aleyna da hakikatli kızmış. Aşağı beli paraya dokunmayalım. Getir. Hadi.
Hah, evet. Parayı getiriyordunuz.
Aleyna aradı, Aziz Bey borçtan vazgeçmiş.
Tamam ama siz az önce dediniz.
Getireceğim dedim çünkü ben bir atarlandım. Kumbarada falan ne varsa toplayıp getirecektim, gerek kalmadı.
Berin Hanım, siz çocuk mu kandırıyorsunuz? O para kumbaradan çıkmaz. Belli ki evinizde toplu bir para var değil mi?
Emir Bey bizde o para ne arasın? Annem öyle bir sinirlendi. 200 lira bulmuş içeride, getirip onu verecekti.
Uğurlar olsun size. Hadi.
Patronun suratına kapıyı çarptım ya.
Ama boş ver, iyi oldu.
Ya yeter, boğdun kızı.
Ama çok özlemişim ben yavrumu. Öyle el gibi görmek yetmiyordu. Alışmışım ben seni dizimin dibinde görmeye. Sen anneciğini özlemedin mi?
Özledim, özledim anne.
Darısı Nihal'in başına. İnşallah o da annesiyle barışır döner evine.
Ne hazırlatayım sana? Ne özledin? Söyle.
Yok anne yok, ben bir şey yemeyeceğim. Ben sadece herkes şunu bilsin istiyorum. Ben buraya kendi rızamla dönmedim. Babam, Berin teyzemlerin evine karşılık beni burada rehin tutuyor.
<laughs> O nasıl söz Aleyna'cığım? İnsan kendi evinde rehin mi olurmuş?
Ya şimdi konuşmasak bunları.
Yok yok, konuşalım anne. Her şeyi artık konuşalım. Senin ekleyeceğin bir şey var mı baba?
Var kızım. Bundan dolayı bana surat yapacaksan tamam, problem yok. Yani bu evde yakınımızda olacaksan surat yapabilirsin. Ama kan sudan kuyudur. Ailenin herkesten ve her şeyden değerli olduğunu anlayacaksın.